Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Excel'i öğreneceğiz. Excel okuma ve yazma işlemleri yapacağız. İsterseniz locate'lerinizi Excel'in içine yazabilirsiniz. İsterseniz de web sitesinden indirdiğiniz Excel dosyalarının içine girip doğruluğunu kontrol edebilirsiniz. Web sayfasında örneğin bir tablo ile ilgili bir çıktı alabiliyorsunuz. Bunun testini yapmanız gerekiyor. Excel dosyasını indirip ilgili verilerin sitedekiyle karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Tabi bunun için Excel okuma ve yazmayı bilmeniz gerekir. Excel dosyalarına ulaşabilmeniz için Apache POI'den yardım alacağız. Bunun için kütüphanelerini yüklememiz gerekiyor. Maven Repository'den ulaşabilirsiniz. Bunu yüklüyorum. Linkini bırakırım. Farklı sürümlerini yüklemek isterseniz yükleyebilirsiniz. Utilities'in altında Resources ve Capitals isminde bir Excel dosyası ekledim. Gelin bunları tek tek deneyelim. Excel dosyasını okumak için bir File Input Stream oluşturdum. Şu şekilde yapıyoruz. File Input Stream bir nesne oluşturdum. Eşittir new file input stream diyeceğim. İçine de Excel dosyanızın uzantısını vermeniz gerekir. Excel'in üstüne sağ tıkladım. Copy path reference, path from content root. Bu şekilde uzantımı verdim. Workbook class'ından yararlanıp bir nesne oluşturacağım. Excel'in sayfasına ulaşabilmek için. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Workbook, workbook factory.create, içine de file input stream'i verdim. Bunu da import işlemini yapmanız lazım. Excel'e eriştim. Şimdi tek tek işlemleri yapalım. Excel dosyasından birinci satır ve ikinci sütundaki hücreyi yazdırın. Excel'de indeks sistemi hakim. Birinci satır, ikinci sütun dediğimiz yer aşağıdan yukarıya 0, 1 şeklinde oluyor. Soldan sağda 0, 1 şeklinde oluyor. Yani 1'e 1 verdiğinizde buradaki alana ulaşmış oluyorsunuz. Şöyle göstereyim. Workbook.getSheet dediniz. Burada sayfanın ismini vermeniz gerekir. Benim sayfamın ismi sheet 1. .getRow diyeceksiniz. Satır 1 olacak. Burada sütun yok arkadaşlar. Hücre var. O da birinci indeksteki. 1'e 1 dediğimizde birinci satır ikinci sütuna ulaşmış oluyoruz. Şunu da belirteyim. Excel'de bir tane alan boş ise siz yazdırırken getCell.toString derseniz null pointer exception fırlatıyor. Ama siz bunu yazdırmazsanız sadece null değer döndürüyor. Hata almamanız için buna dikkat edin. Şöyle bir örnek verebilirim. Workbook.getSheet dedik. 12'ye 5 dedim. Buradan da bakalım. Boş görünüyor. Çalıştırıyorum. Burada null döndü. Gördüğünüz gibi. ToString dedim. Tekrardan çalıştırıyorum. Null pointer exception döndü. Hata almamanız için buraya dikkat edin. Üçüncü satır birinci sütun değerini yazdıralım. Burada Frans. Şimdi indeksten sayalım. 0, 1, 2. Satırımız 2, hücremiz de 0 olacak. Yani 2'ye 0 yazmamız gerekecek. Aynı şekilde workbook.getSheet 1 dedim. Satıra 2, hücreye 0 yazdırdım. Bunun doğrulamasını yapalım. Aynı değerimi string'e atadım. Assertion işlemi yapalım. Assert, assert equals Frans S1. İkisi birbirine eşitse doğru, değilse Hata verecek. Excel'de satır sayıları, hücre sayıları bizim için önemli olabiliyor. Bunların nasıl bulunduğunu öğrenelim. Şu şekilde yapıyoruz. Get physical number of rows metodu sayfanın fiziksel olarak mevcut olan satırlarının sayısını döndürüyor. Yani şunu kastediyorum. Burada 14 tane satır var. Onu döndürüyor. Workbook get sheet dedik. Get physical number of rows metodunu bu şekilde çağırdık. Bu fiziksel olarak satır sayısını veriyor. Get last row number ise sayfadaki en son satırın bize indeksini veriyor. Benim sayfamda 14 tane satır vardı. İndeks olarak da bana 13 dönmesini bekleyeceğim. Workbook get sheet dedik. Get last row number şeklinde yazıyoruz. Son olarak ülke başkent şeklinde verileri yazdıralım. Bu tarz kontroller yapılıyor. Mesela ben ilk iki satırdaki kontrollerimi yapacağım. Bir yerle bir yer arasında karşılaştırma yapıyorum. Bu tarz durumlar insan kaynakları sayfalarında, sitelerinde çok karşılaştığımız bir durum. Örneğin insanlar işten çıkıyor veya işe girişler yapılıyor. Sizin elinizde manuel dosyalar oluyor. İkisinin verisini çekip karşılaştırmanız gerekiyor. Küçük bir örnek yapalım onun için. For integer i eşittir 0 diyorum. I küçük eşit workbook.getSheet get last row number diyoruz. Burada bize son satırın indeksine kadar döndürecek. Bu da bütün satırları gezmesini sağlayacak. İkinci bir döngüye ihtiyacımız var. Integer j eşittir 0. Bu kısım önemli. J küçük eşit 1 diyoruz. Birer arttırıyoruz. Burada şunu yaptım. Yukarıdaki döngü bütün satırları gezecek. Aşağıdaki döngüde 0 ile birinci hücreleri gezmesini istiyorum. Yani burası ve burası. Bu sayede ilk iki sütunu elde etmiş oluyorum. Sonrasında yazdırma işlemini yapalım. Workbook.getSheet dedik yine. Get row, get cell alt alta yazdırması için bir ekleme yapalım. Çalıştıralım. Tek tek inceleyelim verilerimizi. Birinci satır, ikinci sütunda DC'yi döndü. Bakalım. Birinci satır, ikinci sütun, DC doğru. Üçüncü satır, birinci sütun. Burada bize Fransa döndü. Doğru. DC'de ikinci satır, ikinci sütun diyelim arkadaşlar. O daha doğru olur. İndeks gibi düşünmeyelim. Kullanılan satır sayısı 14. Sayfadaki satır sayısı bu bize indeksi döndü 13. Bu iki kısım doğru. Sonrasında da country capital USA şeklinde ikili ikili bize verilerimizi döndü. Bu şekilde arkadaşlar okuma işlemi yapabilirsiniz. Şöyle düşünebiliriz. Aynı şekilde locate'lerimizi de yazabiliriz. İlgili satırlara başlıklar, veriler oluşturursunuz. Bu sayede de çekme işlemi yapabilirsiniz. Şimdi yazma işlemi yapalım. File input stream eşittir new file input stream. Yine dosyamızın uzantısını veriyoruz. Sağ tıklayıp copy path reference'tan aldım. Workbook'tan nesnemizi oluşturuyoruz. Şimdi yazdırma işlemimizi yapalım. Workbook.getSheet sayfamızın ismini verdik. Nokta get row diyeceğim. Alan belirleyelim. Örneğin 7, 8, 9'u yapabiliriz. Bizim için tabi 6, 7, 8 olacak buralar. 0, 1, 2, 3, 3 diyelim. Şuraya yazdıralım. 6, Get cell diyorum. Hücreye de 3 diyorum. Buradaki atama işlemi de set cell value şeklinde olacak. Deneme yeni diyelim. Birer tane daha oluşturuyorum. Bunu 7, bunu da 8 yaptım. Yazdırma kısmında dikkat etmeniz gereken son olarak file output stream oluşturmamız gerekiyor. Burada Excel dosyasına yapılan değişiklikleri kaydetmek için gerekli bir adım. File input stream ile dosya okunurken file output stream ile dosya yazma işlemi için kullanılıyor. Bu nedenle oluşturuyoruz. Burada workbook ile write yazacağız. Yazma işlemini gerçekleştirecek. Workbook.write file output stream alıyor içine. Bunu kapatma işlemi yapmanız gerekiyor. Nokta close dedik. En sonunda da workbook'u kapatıyorsunuz. Çalıştıralım. Test başarılı. Dosyayı açıyorum. Yazdırma işlemini gerçekleştirmiş. Bu şekilde arkadaşlar Excel'de okuma ve yazma işlemini yapabilirsiniz. Sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.